Evet sevgili öğrenciler, en son nerede kalmıştık? Beşinci testte kalmıştık diye hatırlıyorum. Evet. Test beş burası. Merhaba, gelen öğrencilerimizi selamlayalım. Bakalım kimler gelmiş. İsimlerinizi alalım. Evet, Berra Kantar, Musa Selim, Ömer Faruk Kalafat, hoş geldiniz. Diyor ki, which of the following shows the orders of the people in the picture below? Above, pardon. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki resimdeki insanların siparişlerini gösterir? Sandıkça hoş geldin. Evet, ne diyor? Something to, uh, something to drink. I want to drink something sour and cold. Ekşi ve soğuk bir şey içmek istiyorum. Ekşi ve soğuk bir şey ne olur sevgili öğrenciler? Sadece bir tane var değil mi? Ekşi ve soğuk bir şey. O da limonata. Arıcı hoş geldin. Bu limonata istiyor. Bir tık daha küçültelim. Bir tık daha küçültünce de bu sefer çok şey oluyor. Evet, bakalım limonata istiyor. Limonata A şıkkında var. Ceyhan'da var. Diğerlerinde yok. I would like to have something cold and sweet. Cold and sweet deyince aklımıza dondurma geliyor. Cold and sweet ice cream. Evet, Ceyhan oldu cevabımız. Evet. Dessert with fruit. Meyveli tatlı. O da apple pie. Ve de something hot. O da tea. Ceyhan. Evet, yemek tarifleri, yemek tarifi diyorum. Yemeğin e, özellikleriyle ilgili, yiyecek ve içeceklerin özellikleriyle ilgili bahsedilen sorularda doğru cevabı bulmamız lazım. Ve bulduk da. Hangisini Nicole Teresa'ya sormaz? Bakalım ne diyor? Are you doing anything on Sunday? Pazar günü bir şey yapıyor musun? I don't have any plans. Hiç planım yok. Ondan sonra neden sordun ki diye sorar değil mi? Hani klasik vardır ya, çağır da geleyim. Hep öyle derdim ben, hatırlıyorsunuz değil mi? Çağır da geleyim. Derdim derken yani hala da aynı şeyi diyorum. Çağır da geleyim, neden sordun? Ve cevabımız Ceyhan buraya geliyor. Cevap Ceyhan değil yani. Ceyhan buraya geliyor. yedide konser var. Peki beraber gitmeye ne dersin? Kulağa hoş geliyor. It's our school band. They are awesome. Bizim okul bandomuzun. Güzel. İki Denizli. Nasıl Denizli iki? İki. Nasıl Denizli iki? Çay. İkiyi anlattım size. Lezzeti ala Bülent Börek. İki Ceyhan. Bir Ceyhan. İki Denizli. Ha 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 tamam tamam. Bir ile iki arasında şey kafam gitti. Tamam, bizim okulumuzun kimin konseri Adana oldu. Harika. What about going by tram? Ne ile gidelim? Ne ile gidelim? How will we go there? Nasıl gideceğiz? Ve ne tür müzik? Rock müzik, pop müzik. Böyle bir şey yazmıyor. Halil İbrahim hoş geldin. Hatice Nisan Gida. Hatice Nisan Gıda. Hmm. Ben tanımak isterdim kim olduğunu. Belinay hoş geldin canımsın. Ve üçüncü sorudayım. Ee, Wade ve LeBron kardeş bunlar. Onlar babalarının cep telefonlarına, cep telefonlarına iki tane uygulama indirmek istiyorlar. Fakat sadece bir ayda on beş dolar harcayabilirler. İngilizceye ve eğitim oyunlarına meraklılar. Her ikisi birden hem İngilizceye hem Hatice Türk, tamam. Yaren Türk. Her ikisi birden meraklılar. İngilizceye bir de bir de o eğitim oyunlarına meraklılar. Sultan kızım. Evet, yukarı, onların ilgilerine göre ve para miktarlarına göre hangi iki uygulamayı indirebilirler? Toplamda on beş euroları var. Evet, şarkı uygulaması onlara çok işine yaramaz. Play, learn, have fun and improve. Evet, bak burada improve yazıyor. Öğren. Bu, bu olabilir, değil mi? Mental up. Mental up. Evet. Eğlenme bize lazım değil. Language courses. Ama on beş olmaz. Olmaz, tamam mı? Çünkü on beş. Dilleri öğren kolaylıkla. Duolingo ve Mental Up bize uygun. Ve cevabımız üçüncü soruda Denizli oldu. Soru dört. Tom gelecekle ilgili tahminlerini yazıyor. Writes down. Nereye yazıyor? Not alıyor. Bakalım neymiş? Ben şey yapacağım. iki bin yirmi sekizde üniversiteden mezun olacağım. iki bin otuzda harika bir işim olacak. Araba alacağım. Evleneceğim. Çocuklarım olacak. Demek ki e, get married. Evet, çocuklar iki sene olacak ve ev alacakmış ertesi senede. Çok iyi para kazanıyor demek ki. Evet, öyle kolay değil yani bu kadar iş yapmak.
Gelecek tahminlerine göre Tom şey yapacak. Çocukları olmadan önce ev alacak. Bak before var ya, kendisinden sonraki cümleyle ilişkilendirilir. Böyle okursun. Çocukları olmadan önce ev alacak. Bak şimdi ev alma bir kere en sonda. Çocukları olmadan önce evlenecek, araba alacak, iş bulacak, mezun olacak. A şıkkı yanlış. Şu after olsaydı doğru olurdu. Tamam. Araba alacak evlenmeden önce. Bak şöyle tercüme ediyoruz. Before he gets married. Evlenmeden önce araba alacak. Evet Berra teşekkür ederim. Yaren sağ ol ve Hatice sağ ol ve Halil İbrahim sağ ol. Diyor ki araba alacak evlenmeden önce. Evlenmek burada, evlenmeden önce araba alacak. Cevabımız Bursa doğru. İş bulacak mezun olduktan bir yıl sonra. Bakın mezun olduktan bir yıl sonra iş mi bulacak? Hayır. iki yıl sonra iş bulacak. Bak yirmi sekiz otuz. Üniversiteden mezun olacak ev aldıktan sonra. Ev almak burada, mezun olmak ta burada yanlış. Soru beşe geçtim. Değerli, kıymetli, sevgili, tatlış, balış öğrencilerim. Dün size ders yapamadım. İçimde ukde kaldı. Telafi etmek istiyorum ama bugün de bir aile programı var. Ee, başsağlığına gitmemiz lazım. Hangisinin cevabı yoktur diyor yukarıdaki konuşma balonunda. Ben bazen annemle tartışıyorum. Bu da Berra'ya benziyor. Ama Berra annesiyle tartışmaz. Çok zaman harcıyorum internette. Çünkü çok zaman harcıyorum. Neredeyse dört beş saat harcıyorum sosyal medyada her gün. Instagram, Twitter, YouTube her şey olabilir. Video chatlerim var. Funny video izliyorum. Fotoğraf paylaşıyorum. Instagram evet. Annem kızıyor. Ama internette zaman harcamak, harcamak gerçekten eğlenceli. Hangisinin cevabı yoktur? İnternette ne yapıyor? Bak şunları yapıyormuş. Video chat yapıyor. Ondan sonra e- izliyor, fotoğraf yüklüyor. Kaç tane sosyal medya hesabı var? Bunun cevabı var mı? Yazmıyor. Yani beş B diyen parmaklarınız dert görmesin. Halil İbrahim, Musa, Zeynep Naz, Berra, Belinay ve aleykümselam Fatih Emre. Geç kalma. Ve Osman Murat Arıcı. beş B. Bunun cevabı yok. Ne kadar internet kullanır bir günde? dört beş saat kullanır. Erika'nın annesi, neden Erika'nın annesi ona kızıyor? Evet. Erika'nın annesi neden ona kızıyor? Tamam. Evet. Neden Erika'nın annesi ona kızıyor? Çünkü internette çok fazla zaman harcıyor, o yüzden. Tamam. Geçiyorum sevgili öğrenciler. Bir sonraki sayfaya. Şöyle buradan geri alacağım. Yok, gerek yok geri almaya. Küçülttüm mü olur. Altıncı öbür soruya geçtim. Altıncı soru. Şimdi büyütüyorum.
Bakınız araştırmalılar, araştırmacılar e, Türk ve Brezilyalı ergenlere soru sordular. After school aktiviteleriyle ilgili. After school activities. mister X, hoş geldiniz. Ve sonuçlar. Türkler, yok pardon şöyle yapacağız. Ha, bu kitap okuyan insanlar, bu futbol maçı, bu internet, bu da spor yapan insanlar. Maçı izlemek olabilir bu belki de. Evet. Veya maç, basketbol değerlendireceğiz sorulara göre. Türklerin kırmızıları daha çok internetçi Türkler. Brezilyalılar daha çok futbol oynamacı. Bu şekilde değerlendireceğiz. Şimdi bunları yorumlamaya gerek yok. Altıncı sorudayım. Muhek hoş geldin. Merhaba canımsın. Ve soru on dokuzdayım. Ya soru on dokuz diyorum. Ee, Brezilyalı ergenler futbol oynamayı internete tercih ediyorlar. Bak Brezilyalı ergenler burada futbol oynamak burada üç, beş, tamam mı? İnternette kırmızı olduğu için yeşil, evet, futbolu bilgisayara tercih ediyorlar. A şıkkı doğrudur, tamam mı? Yani böylelikle altıncı sorumuzun cevabı A oldu. Halil İbrahim C'ye de bakacağım canım benim. Osman Arıcı, Musa, Zeynep Naz, Berra, Yaren, Muhek, Belinay. Teşekkür ederim. Türk ergenleri basketbolu tercih ederler kitap okumaya. Basketbol burada. Türkler için sarı, kitap okumak mavi. Tercih etmiyor. İkisinin de oranı aynı olduğu için tercih ediyor diyemeyiz. Brezilyalı ergenler basketbolu tercih ederler kitap okumaya. Brezilya burada basketbol sarı. Sarı Brezilyalılar hiç, hiç sevmiyor, hiç yapmıyorlar. Geç. Ceyhan yanlış. Tamam. Halil İbrahim anlaştıksak problem yok. Mesajını silmen önemli değil. Kalabilir. Biz bizeyiz sonuçta burada. Senin İngilizce bilgin yani çok yüksek seviyede. Bir soruyu yanlış görmüş olabilirsin. Bir de acele etmiş olabilirsin. Türk ergenleri kitap okumayı tercih ediyorlar. Türk ergenleri kitap okumak mavi. İnternet. Bak kitap okumayı daha çok seviyor. İnterneti daha az seviyor diyor. Prefer'den sonra gelen kelimeyi böyle yapıyoruz. Evet diyoruz. Mükemmelsin diyoruz. Prefer'den ikinci sonra gelen kelimeyi sevmiyoruz demektir bu. Mesela I prefer Halil to İbrahim. Bu ne demek? Ben Halil'i İbrahim'den daha çok seviyorum demek. Burada da bu da yanlış oluyor. Geçiyorum öbür soruya. yedi. Betty'nin favori aktivitesi nedir? Şimdi Betty diyor ki ben macera sever bir insanım ve farklı aktiviteler yapmaktan keyif alıyorum. Enjoy, zevk alıyorum. Ben skating severim. Jimnastik salonunda exercise severim ve karate yapmayı severim. Hepsi heyecan verici fakat heyecan verici ve ilgi çekici. Bak böyle. Heyecan verici ve ilgi çekici. Fakat ben en çok tabiatı severim diyor. Most olduğu zaman en çok demektir sevgili öğrenciler. Most oldu mu akan sular durur. Bu durumda Berra bacımızın, Musa abimizin, Zeynep Naz hanımefendinin, Belinay, Belinay Demet Çelik prensesimizin söylediği gibi cevabımız Cevabımız camping, C şıkkı oluyor. Tamam. Çok iyi. Soru sekizdeyim. Biz metinden şunu anlayabiliyoruz ki James ve Berat hoş geldin canımsın. Sen olmadan ders olmaz. Ben bunlar dedim Berat gelmemişken ders yapamayız dedim. Bunlar dediler hocam yok illa yapalım. Çok özür dilerim. Ben dersteyim derste. Evet. Şimdi e, <laughs> böyle olabiliyor biliyorsunuz. Online derslerde sıkıntılar olabiliyor. Ben no'ya bastım ama bir daha aradı hanım. Yemeği karıştırmam gerekiyormuş. Karıştırmayacağım. Yansın yemek. Yapacak bir şey yok. Biz James'i ve Riley'i anlayabiliyoruz ki biz metinden şunu anlayabiliyoruz ki James ve Riley <laughs> gülmek tuttu, kusura bakmayın. James ve Riley iyi arkadaşlar. Onlar zamanlarının çoğunu internette geç, beraber geçiriyorlar. Bazen tartışıyorlar fakat onlar most of the time çoğunlukla iyi zaman geçiniyor. Çoğunlukla iyi geçiniyorlar. Fakat birbirlerine yardım ediyorlar. They help each other. Evet, problemleri olduğu zaman birbirlerine yardım ediyorlar. Onlar sırlarını <laughs> paylaşıyorlar birbirleriyle ve çok eğleniyorlar. Şimdi siz bu sorunun cevabını yazın. Ben hemen yemeği karıştırıp geliyorum beş saniye. Ve geldim. Evet sevgili öğrenciler, bakalım sekizinci sorumuzun cevabı neymiş? Öğrencilerimizden gelen cevaplar A şıkkı. Evet. Anlıyoruz ki James ve Riley close friendler. İyi arkadaşlar. Zaten burada da metinde hep birbirleriyle ilgili olumlu şeyler söylediler. Birbirlerini desteklediler, sevdiklerini söylediler. Dolayısıyla olumlu bir şey. A şıkkı doğru. Birbirlerine güvenmiyorlar. Güvenmiyorlar negatif bir cevaptır. Tamam mı sevgili öğrenciler? Güvenmiyorlarsa negatif. Yukarıda ise bütün metin boyunca hep birbirlerini övdüler. Hep e, böyle e, güzel şeyler söylediler. Yanlış. Hep tartışıyorlar dedi. Bazen tartışıyorlar ama çoğunlukla iyi geçiniyorlar diye bir cümlemiz var. Zaten iyi arkadaşlar bazen tartışsa bile netice olarak çoğunlukla most of the time they are good friends, they are buddies. Zaten buddy olmasalar şöyle bir şey. Sonuçta buddy oldukları için devam ediyor arkadaşlıkları. Devam etmese buddy olmazlar zaten. Birbirlerine karşı supportive değiller. Bu yanlış. Bak get on well, iyi geçiniyorlar diyor. Help each other diyor. Bu şekilde geçtim soru dokuza.
Yukarıdaki tarife göre hangi mutfak malzemesi is not necessary? Sizden bekliyorum. Necessary ne demektir? Bekliyorum. Hadi bakalım cevap yazın. Necessary ne demek? Şöyle kenara çektim birazcık. Maydanozu da görmüş olursunuz. Parsley. Tamam. Necessary'nin anlamını bekliyorum sizden sevgili öğrenciler. Gerekli. Aferin Halil İbrahim. Bakalım bize gereksizi soruyor. Evet. Pan, tava. Harikasın. Fatih Emre Yüce. Sen olmadan ders yapar mıyız? Niye geç geldin bir tanem? Az önce de sana söyledim ama kaçırmış olabilirsin. Sen olmadan bundan sonra derse başlamayacağım Fatih Emre, tamam mı? Evet, pan tava demek. Olive oil'ı nerede ısıtırız? Tavada ısıtırız. Ondan sonra ondan sonra devam ediyorum. E, devam ediyorum, devam ediyorum. Malzeme bulana kadar devam ediyorum. Evet, put, e, evet, e, devam ediyorum. Evet, saucepan, saplı tencere. Bakın saplı tencere burada. Kullandım. A gitti, C gitti. Daha sonra mix, karıştır. Karıştır. Neyle karıştırırsın? Tabii ki kaşıkla karıştırırsın. Bu hem mix için kullanılabilir hem de stir kelimesi için kullanılabilir. Tamam. Evet. Hem de pour, dök. Bir şeyi dök. Mesela alırsın bir şey malzemeyi. Pour some, ne bileyim, sugar. Şekeri başka türlü döke, dökebilirsin de. Mesela başka bir malzemeyi dökmek için bu şekilde de kullanabilirsin. Bir şeyler alıp oraya da koyabilirsin mesela. Put olabilir. Evet, B şıkkı aradığımız cevaptır. Çünkü hiçbir yerde baking tray geçmiyor. Baking tray. Tamam. Aynı anlam değil mi? Neyle ney aynı anlam değil mi? Şimdi soru sorarken geriden gidiyor. Mehmet Hocam hoş geldiniz. Merhaba. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Mehmet Hocamız da İngilizce öğretmenimiz. Benim arkadaşım. Çok yetenekli, çok kapasiteli, çok tanınmış bir öğretmen arkadaşımdır. Bulunduğu muhitte. Soru on. Hangisi, which of the following doesn't have an answer in the recipe? Evet. Hangisinin yemek tarifinde, yukarıdaki yemek tarifinde cevabı yoktur diyor. Which of the following doesn't have an answer in the recipe? Recipe değil sevgili öğrenciler. Recipe, tamam mı? Her dersimde söylüyorum. Yarın öbür gün karşınıza çıkar. Evet, bakalım ne diyor? Biz bu yemeği nasıl servis yapmalıyız? Stir ve mix aynı anlamdadır. Fatih doğru söyledin. Sadece farkını anlatayım sana. Bak, stir böyle ince ince karıştırmaktır. Yavaş yavaş. Mix böyle olabildiğince böyle altın üstüne çevirerek karıştırmaktır. Tamam. Çok iyi. Biz bu yemeği nasıl servis yapmalıyız? Evet, bu yazmıyor burada. Ne kadar süre rolled leaves'leri kaynatmalıyız? Bakınız. Rolled leaves'leri ne kadar kaynatmalıyız? Biraz büyüteyim.
Evet. Bakınız yazıyor, kırk beş dakika kaynat diyor. kırk beş dakika kaynattım. Hangi malzemeleri bu yemeği yapmak için kullanmamız lazım? Zaten burada da yazıyor. Ayrıca tarifin içinde de hepsinin kelimeleri gizliydi. Değil mi? Ve hangi ülkeye aittir bu yemek? O da a traditional Turkish dish yazıyor. Bu şekilde. on soruyu yirmi dakikada çözmüş olduk sevgili öğrenciler. Sizi seviyorum. Takipte kalın. Allah zihin açıklığı versin. Like istiyorum. Konu komşu, akraba, kuzen, onlara da haber verin. Onlar da dersimize gelsinler. Çıkın çıkın gelin.